Arkadaşlar zaten Braun'un kendi ambleminin olduğu güzel bir kadife kılıfıyla çıkıyor. Ürünü, ürünü böyle derli toplu koyuyorsunuz içine. Güzel çekmecenizde durabiliyor arkadaşlar. Böyle bir fermuar var zaten. Açıyoruz arkadaşlar. Benim aldığım Pro yedi serisinde arkadaşlar iki başlıklı aldım ben. İçin, içinden de zaten bir hassas bölge için çıkıyor. Bir de yüz bölgesi için çıkıyor. Geniş alanlar için arkadaşlar. İki başlığı gördüğünüz gibi. Kesinlikle zaten buralarında arkadaşlar cam yok arkadaşlar. İçinde var. Bilginiz olsun. Bazı alan kullanıcılar ya da müşteriler diyor ki mesela burada niye cam yok? Sizinkinde aynı mı? Evet arkadaşlar, burada zaten cam yok. Gördüğünüz gibi. Benim aldığım renk zaten lila. Böyle bir renkle geliyor arkadaşlar Pro yedide. Pro yedide arkadaşlar diğerlerine nazaran uygulaması var. Uygulamasından kıl yapısını, işte seans aralıklarınızı takip ediyor. Size güzel bir rutin hazırlıyor arkadaşlar. Uygulama size hatırlatıcıyla hatırlatıyor. Seanslarınızı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Aslında bir nebze kullanım kolaylığı sağlıyor. Ayrıca telefonunuzda da kıl atışı yaptığınız bölgeyi çok güzel şekilde takip ediyorsunuz. Nerenize atış yaptığınızı, nerenize fazla atış yaptığınızı, bunları zaten uyarıyor arkadaşlar. Bu da size kullanım kolaylığı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar Part üçte nasıl atış yapacağımızı göstereceğim. Biliyorsunuz erkekler de kadınlar arasında, yani kıl yapısında erkeklerde nazaran daha çok yoğun kıl var ve kökleri kalın ve siyah arkadaşlar. Genellikle bizler sakal tıraşlarında batıklarla çok uğraşıyordum arkadaşlar ben. Birazcık benimki artık sorun haline gelmeye başlamıştı. Cımbızlarla, cımbızla saatlerce işte uğraşıyordum kıllarımı çıkartmak için. Bayağı bir aynada geçiyordu benim zamanım, vaktim. Sonra ben bununla tanıştım arkadaşlar. Gerçekten daha önce niye almadım dediğim bir ürün oldu. Ben çünkü çok araştırdım alırken. Biliyorsunuz diğer bir marka da var. Ünlü bir marka. Onun arasında çok kaldım aslında. Ben buna karar verdim. Çünkü ben Braun ürünlerini kullanırken de zaten biliyorsunuz Braun çok eski bir marka. Braun ürünlerinden gerçekten hep aldığımda verim aldım arkadaşlar. Ben çünkü araştırdım bayağı almadan önce güzel bir yerden. Aldım, kullandım ve gerçekten çok memnun kaldım arkadaşlar. Evet, erkeklerde atış yapınca acıtıyor mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bayağı bir yoğun acı hissi duyuyorum. Özellikle yüz bölgesinde arkadaşlar. Gerçekten. İşte göğüs bölgesiydi, kol bölgesiydi. Ben sadece böyle Sinek ısırığı kadar bir acı hissettim arkadaşlar bu bölgelerde. Genellikle ben yüz bölgem için kullanıyorum arkadaşlar. Yüz bölgesi için alacaklar ya da araştır almak isteyenler gerçekten eğer ki saatlerce dediğim gibi batıklarla uğraşıyorsanız işte yani tıraş olmak ya da çalıştığınız iş yeri ve kurumda devamlı tıraş olarak gidiyorsanız gerçekten jilet parasına dediğim gibi bence bu ürünü tercih edin. Gerçekten çok memnun kalacaksınız arkadaşlar. Haydi part üçe geçelim arkadaşlar.